Merhabalar, hoş geldiniz canlar. FalYorumcusu Burçlar kanalındayız. Aslan Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Aslan Burcu'nun Aslan Burcu birinden Aslan Burcu için fal açılımı dinleyeceksiniz. Hadi şöyle bir eğelim bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Bir yorumlayalım bakalım bizim ruh halimiz nasıl bugünlerde. Hadi inşallah böyle büyük bir sıkıntıyı attık ama yine de bizim de hiç bitmez <laughs> yani ama inşallah bitmiş. Bak fincanımızın ortası güzel, temiz, aydınlık. Şimdi bak <clears throat> hem gökyüzü enerjisi hem de fincanımızdaki semboller bakalım bizim için neler söyleyecek. Şöyle bir bak bakalım ne görüyorsun? Bak ben mesela kısa yollar görüyorum. Ay, temiz, çok güzel, büyük bir aydınlık görüyorum. Şimdi diyor ki yani ikili ilişkilerde hem aşk hem ortaklık konularında Aslan Burcu için 21-24 Ocak tarihleri arasında ne olacak? Artık güç dengeleri değişiyor gibi görünüyor. Yani şimdi burada diyor ki bize hem fincanımız hem gökyüzü artık diyor yöneten sen ol. Ama empatiyi de elden bırakma. Zaten biz çok empati yaparız. Hep o yüzden zaten hep ne geliyorsa başımıza ondan geliyor değil mi? Şimdi birileriyle yüzleşmek. Şurada dikkat edersen burada yüzleşen iki kişi var gibi görünüyor. Bak sanki bu ikisi böyle bir araya gelmişler. Bir burada, bir burada, bir burada. Üç kere bir araya gelecekler ve bir yüzleşme olayı yaşanacak bunların arasında gibi görünüyor. Şimdi bir kere hayatındaki dikkat edersen böyle kendine bir kalkan oluşturmuşsun. Şimdi burada diyor ki bize sen hayatındaki sınırları netleştirmek zorunda kalabilirsin hemen önümüzdeki günlerde. Şimdi 18 Ocak'ta gerçekleşen yeni ayın etkileri işte bu hafta hala sürüyor. Tabii ki biraz daha sürecek yani. Şimdi burada bize diyor ki iş hayat çalışıyorsan iş hayatında kurduğun disiplinli yapı. Bu hafta ya da çalışmıyorsan evinde kurduğun disiplinli yapı. Şimdi sen diyebilirsin ki yo ben çalışmıyorum. O zaman da ev içinde, ev ortamında kurduğun disiplinli yapı bu hafta bir kere artık meyvelerini vermeye başlayacak. Şimdi özellikle de çarşamba günü maddi planlarda büyük bir netlik kazanabilirsin. Şöyle bir bak bakalım fincanımız bize neler söylüyor. Bunlar şimdi astrolojik yorumlarımızda. Fincanımız da bize diyor ki bak tertemiz bir kapı açılıyor önünde. Şöyle dikkat edersen. Kapının hemen ardından yani böyle bir haftalık ya da bir aylık bir süreç sonrasında çok temiz uzun bir yol açılıyor önünde. Yani temiz bir yol var. Şimdi bu hayatında bu ne demek oluyor? Yani hayatında belirsiz kalan bir konu varsa bu konunun artık bu hafta çözüleceğini, önündeki engellerin kalkacağını, işte bu 20 Ocak civarında <clears throat> alacağım bir haber Seni hem fiziksel hem zihinsel bir yolculuğa çıkartabilir diyor. Şimdi bu yolculuk sana hem maddi kazanç hem de içsel bir huzur getirecek. Şimdi şöyle bir bak bakalım fincanımızdaki çok fazla figürler çıkmış. Bak mesela kocaman bir kartal çıkmış. Bak buradasın. Görüyor musun? Önündeki kuşa bak. Sanki böyle kanatlarını hani böyle kuşlar konmak üzere olunca şöyle kanatlarını yavaş yavaş çırpar, böyle geriye doğru katlarlar ya. Bak bu da kanatlarını çırpmış, geriye doğru katlamış. Hemen onun üzerinde bir tane balık çıkmış. Burada yeleleri uçuş uçuş olan o kadar güzel bir at ki. Yalnız atın ön tarafı at, yeleleri at ama arka tarafı aslan. Yani çok güçlü bir şekilde muradına ereceksin diyebilirim. <clears throat> Önündeki kuş sana bir şey getirmiş ve diyor ki o kuşun kanadının ucunda bir ay ve yukarı doğru yükselen yıldızlar var. Vallahi çok muhteşem güzel semboller var. Hadi inşallah çok güzel şeyler olacak. Evet, balıklar, kısmetler, bolluk, bereket. Yani ne olacak işte bu <clears throat> hani böyle hem fiziksel hem zihinsel yolculuğa çıkacaksın ya. Hem de diyor bu yolculuk sana maddi, manevi, içsel bir huzur getirecek. Burada fincanımızdaki işte balıklar, kuşlar, geleneksel fal yorumlarında işte kuşlar nedir? Müjdeli haberlerdir. Balıklar nedir? Kısmetler, rızıklardır. Yani ikisinin bir arada olması imkansız gibi gördüğün bir işin, bir aşkın kapına geldiğini bize söylüyor. Yani yok asla olmaz, bana gelmez, ne yapsın beni dediğim biri varsa kapında. Evet. Astrolojik olarak da zaten Jüpiter'in desteğini yanına aldın bu dönemde. Finansal olarak beklediğin bir yerden eline toplu bir para geçebilir. Şimdi Aslan Burcu'nun parladığı bu haftalarda. Göremiyorsun değil mi? Bak. Hep kendime göre ayarlıyorum. Şimdi Aslan Burcu'nun parladığı bu haftalarda fincanımızın dibinde beliren bak. Temiz bir aydın. Zaten kocaman bir balık var fincanın dibinde bir kere. Zaten balıklar, kısmetler, bolluk. Yalnız gözler de var. Gözlere de bir dikkat edelim. Bak şöyle senin için çiziyorum etrafını. Yalnız bu göz sembolleri üzerinde çok fazla, senin çok fazla dikkat topladığını ki sen buna alışıksın. Zaten her zaman dikkatler senin üzerindedir ve sen aslında bunu seversin de değil mi? Şimdi burada diyor ki başarıların, duruşun, çevrende hem hayranlık hem de bir şekilde bir de kıskançlık uyandırıyor diyor. Bu hafta özellikle de iş yerinde, sosyal çevrende planlarını sakın kimseyle paylaşma. Çünkü nazar etkisi, yani biraz ketum ol çünkü gerçekten nazar etkisi aktif halde. Şimdi biz burada bize diyor ki fincanımızın tabanı gördüğün gibi oldukça temiz. Bu da iç sıkıntılarının dağılmaya başladığını bize gösteriyor. 23-24 Ocak tarihlerinde hayatında güçlü değişimler olmaya başlayacak. Sen burada sakin kalmaya çalış. Yani karşı tarafın ne dediğini anlamaya odaklanırsan haftayı en karlı kapatan sen olacaksın. Yani sırlarını koru, ışığını paylaş ama planlarını paylaşma. Hemen burada Sanki böyle bir ağaç gövdesi gibi bak şimdi bak. Bir ağaç gövdesi gibi ama kurumuş gibi görünüyor bak. Hemen o ağaç gövdesinin üstünde çizdiğim yere bak. Gördün mü bak kuyruğu, vücudu, koca bir balina var. Ağaç gövdesini, yani şimdi ağaç gövdesinin hemen bir yanında soru işareti olduğuna göre. Şimdi senin böyle köklerinle, işte benim belki kardeşlerinle, belki akrabalarınla hep kafanda soru işaretleri var. Yani ben bunlara bu kadar böyle yaklaşırken, bu kadar sarılırken, ben bunlara bu kadar destek olurken bunlar neden acaba benim yanımda olmuyorlar gibi. Anladın mı canım benim? Buradaki görüyor musun? Bak burada sanki şöyle bir yapı düşün. Bak kapalı bir ortam. Bir kişi burada. Aralarında ince bir duvar var. Bir kişi burada. Hemen burada kocaman bir kanatlarını açmış bir kuş var. Ve bir tane çatallanmış yol var. Yani böyle hayatında biri var ama ayrılık sürecine girdiniz. Aranızda böyle görünmeyen duvarlar ördünüz. Ya da sen evlisin çünkü aynı çatı altında çıkmış. Ya da sen evlisin, hayatındaki insanla aranızda görünmeyen duvarlar var. Ama ben sana bir müjde vereyim, bu duvarlar kalkıyor. Hani burada bir yol ayrımına gelinecek ama bu yol ayrımında ikiniz birbirinizi tercih edeceksiniz. Evinizin çatısının üzerinde bir anten var. Her şeyi herkese anlatmayın. İlişkinizi de anlatmayın. Dinleyenler, izleyenler var. <laughs> Şuradaki kızı gördün mü bak. Kafasına kapşon takmış. Böyle kocaman. Hani böyle çok büyük bir burnu var. Ama neden biliyor musun? Gerçek burun yapısı öyle demek istemiyorum. Birazcık yalancı bir tip olabilir. Buna da bir dikkat etmek lazım. Yani böyle hanene girip çıkan böyle uzun saçlı falan bir kız varsa kızcağız. Onun da her dediğine inanma. Biraz arasına ekliyor yani. Şöyle yukarı doğru kıvrılmış kocaman bir balık var. Kısmetlerin, bol bol kısmetler var sana bak. Hemen fincanın ortasındaki şu beyazlığın arasındaki gemiyi gördün mü? İşte o senin miras konun. Altı da üstü de aydınlanmış. İnşallah yakın zamanda belki de gelecek olan para da budur. Hani eline toplu bir para geçecek ya. Zaten buradaki atı aslanı da söyledik. Hemen bir de tabağımızı dökelim. Bence güzel bir fincan. Yani çok güzel bir fal oldu. Bilmem sen beğendin mi? Şey gibi oldu. Vardır ya kendi yaptığını beğenenler. Ay ben çok güzel yaparım bunu falan. Hiç de adetim değildir ama fincan da vallahi güzel güzel oldu yani. <clears throat> Bu arada iyileştik ama hala bir takım sıkıntılar kaldı. Çok mesela öksürük geliyor. Sürekli bir şeyler içmek zorunda kalıyorum. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Şimdi bak. Şimdi 20 Ocak 2026 haftası. Bir kere diyor ki burada bizim için, yani ben de aslan olduğuma göre sosyal alanlarda parlama, ilişkilerde yeni dengeler kurma dönemi başlıyor. Fincanımızdaki semboller burada bize diyor ki hem de astrolojik olarak, yani böyle kafanda kurduğun her şeyi somut adımlara dönüştüreceksin diyor.
Bir kere fincanımızın kenarında beliren, şöyle dikkat edersen şurada açılmak üzere olan bir kapı var gibi görünüyor. Yani bu bir süredir kapalı olan, hatta şöyle söyleyeyim, yani belirsiz olan bir diyalog. Yani bu hafta sonuna doğru hızla açılacağını bize gösteriyor. Evet, hızla açılacağını bize gösteriyor. Şimdi sosyal çevrende daha fazla görünür olacaksın. Çok daha fazla takdirleri üzerinde toplamaya başlıyorsun. Şimdi bir kere Aslan Burcu'nun bireylerin 2026'nın ikinci yarısından itibaren zaten çok fazla parlayacaklar. Hatta böyle ne iş yapıyorsun bilmiyorum ama belki meşhur olacağın da bir dönemdesin. Şimdi bak, fincanımızın bir köşesinde şöyle dikkat edersen yoğun bir telve topluluğu var. Ama şöyle bak, bunun içinde bir balık kuyruğu çıkmış, gördün mü? Hatta balığın bak, balığın dudakları, balığın üst tarafı, yani resmen kocaman bir balık var. Şimdi burada diyor ki maddi olarak beklediğin bir yerden gelecek bir destek var diyor. Yani hemen yanında da bir yol çıkmış bak. Beyaz, aydınlık, yukarı doğru giden bir yol var. Evet, yani burada kısmetin dışarıdan ya da bir yolculuk aracılığıyla ya da uzak bir yerden sana doğru geleceğini söylüyor. Tabağımızın üst tarafında şurada bir ev çatısı, bak ev çatısını görüyorsun, bak evin pencereleri, bak. Evin önünde çok büyük kocaman bir ağaç var. Bu çok güzel bir ev. Sanki böyle bir dağ evi gibi düşün bunu. Bence sen çok güzel bir eve taşınacaksın. Bence böyle bahçeli mahçeli olacak. Çünkü değil mi, severiz biz. Yukarıda kuşlar, haberler. Evet, çok güzel haberler geliyor. Şimdi kuş kanadı benzeri formlar. Yani bu hafta içinde kulağına çalınacak olan böyle çok taze bilgileri, çok taze haberleri bize vaat ediyor. Yani diyor ki kariyerinle ilgili olabilir, senin özel hayatınla ilgili olabilir, bir takım haberler var diyor. Evet, tabağımızdaki yoğun tel ve biraz nazar, biraz başkalarından beklentilerin, bunlardan dolayı ağırlıklar olmuş. Ama dikkat edersen buradan akacak gidecek. Yani bu sıkıntıysa akıp gitmeye başlıyor. Yani bu ağırlıktan arınmaya başlayacaksın. Şimdi ikili görüşmeler, anlaşmalar, senin için açık kapılar. Ne zaman olacak? Haftanın yani ne zaman diyelim? Bugün ve yarın. Senin için en şanslı günler bunlar olacak. Evet, hafta sonu kendine biraz vakit ayırman gerekiyor. Tabağındaki ağırlığın dağılması için dinlenmen ve enerjiyi toplaman sana çok iyi gelecek. Burada da dışarı acaba böyle şarkı falan mı söylüyorsun? Sanki bak burada bir elini yukarı kaldırmışsın, bir elinde mikrofon var. Hani sen eğer böyle bir iş yapıyorsan işte sen de burada başarılı olacaksın. Şimdi işinde parlama zamanı ya, yukarı doğru bir sanki böyle bir fener gibi bak.
Üst tarafı, ortası, alt tarafı büyük bir fener gibi. Sen hem kendi yolunu açacaksın, aydınlatacaksın. Hem de etrafında seni takip eden insanlar var. Hem de onların yolunu açıp aydınlatacaksın gibi görünüyor. Yani burada aslında bu haftanın enerjisi bizim olarak temiz görünüyor, ferah görünüyor. Özellikle de fincanımızın iç yüzeyinde hani böyle beyazlıklar iç huzurumuzun bu hafta yeniden kazanacağımızı bize söylüyor. Hadi bakalım kart yorumumuzu da yapalım. Evet. Telefonu dondurdum zannettim çünkü dışarı biri geldi. <laughs> Dondurmamışım. Boşu boşuna sizi beklettim. Ne olur kusura bakmayın. Şimdi ilk kartımız Aslan Burcu, 20 Ocak haftası Aslan Burcu enerjisiyle ilk kartımız büyüme ve yayılma kartı. Yani bu diyor ki bu hafta vizyonunu genişleterek başlayacaksın haftaya. Fincanımızdaki o ince uzun yol ve ucundaki balık figürü, yani bu büyümenin özellikle maddi ve kariyer alanında olacağını bize söylüyor. Şimdi burada diyor ki astrolojik olarak da ufkunu açacak yeni bir eğitim ya da böyle yurt dışı bağlantılı bir konu senin gündemine gelebilir. Bir kere artık kabuğuna sığmıyorsun. İkinci kartımız sosyal çevre etkisi. Şimdi güneşin Kova burcuna geçişiyle odağın ikili ilişkilere ve topluluklara kayıyor. Yani fincanın kenarındaki hani o açık kapı, yeni bir ortama gireceğini ya da böyle mevcut çevrende sözünün daha fazla dinleneceğini gösteriyor. Şimdi bir dostundan alacağın destek hayatındaki bir tıkanıklığı açabilir diyor. Üçüncü kartımız tutkuların peşinden gitme. Sadece mantığınla değil kalbinle de hareket etme zamanı. Şimdi falındaki uçan kuş sembolü vardı ya. Yani burada kalbini hızlandıracak bir haberi müjdeliyor. Eğer yaratıcı bir işle uğraşıyorsan, ya mesela benim gibi değil mi? Yaratıcı bir işle uğraşıyorsan ya da aşk hayatında bir adım atmak istiyorsan, burada diyor ki gökyüzü bize şimdi tam sırası diyor. Yani cesaretin senin en büyük anahtarın olacak diyor. Hırs ve kararlılık, tabağımızdaki o yoğun telve birikimi aslında içindeki bastırılmış gücü ve başarma hırsını temsil ediyor. Şimdi burada diyor ki yani bir hedefi kafana koyduğun belli. Şimdi astrolojik olarak da bu hafta bu hırsı yıkıcı değil de yapıcı bir enerjiye dönüştürmelisin. Kimseyle rekabet etmene gerek yok. Senin tek rakibin sadece dünkü kendin olmalı, tamam mı? <laughs> Tek rakibin kendinsin.
Çözüm yolları. Haftanın sonunda tüm bu yoğunluk haftanın içindeki o ferah beyazlığa kavuşuyor. Karmaşık görünen sorunlar sanki sihirli bir el değmiş gibi çözülmeye başlanacak. Özellikle de tabağın kenarından süzülen telveler vardı ya aşağı doğru. Üzerindeki yüklerin ve nazarın akıp gittiğinin en net kanıtı. Şimdi diyor ki özetlememiz gerekirse ilişkilerde sosyal çevre etkisini kullanarak büyüyecek, hırsını kontrol ederek tutkularının peşinden gidecek ve sonunda da en karmaşık sorunlarını bile, onların bile çözüm yollarını bulacaksın diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar aslandaşlarım, değil mi? <laughs> Aslan dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.